Omega üçün faydaları. Son yıllarda adını sıkça duyduğumuz omega üç, hem besin içeriklerinde hem de vitamin takviyeleri arasında karşımıza çıkıyor. Vücut için gerekli olan fakat vücut tarafından üretilemeyen omega üç, dışarıdan alınması gereken çoklu doymamış bir yağ asididir. Tıbbi olarak omega üç yağ asitleri, ilk çift bağın karbon zincirin ucundaki metil grubundan itibaren sayılınca üçüncü karbon-karbon bağı olduğu anlamına gelir. İnsan sağlığı açısından en önemli omega üç yağ asitleri ise alfa-linolenik asit, eikosapentaenoik asit ve dokosaheksaenoik asittir. Gelelim anne karnından itibaren ihtiyaç duyulan omega üçün faydalarına. bir. Beyin ve bellek sağlığını korur. Beyin, hafıza ve sinir sistemi üzerindeki etkileri birçok araştırma ile kanıtlanmış olan omega üç, Alzheimer hastalığı riskinin azalmasına yardımcı olur. Aynı zamanda davranış bozukluklarının tedavisinde de etkilidir. iki. Eklem sağlığını korumaya yardımcı olur. Omega üçün E P A ve D H A isimli yağ asitlerinin sahip olduğu anti-enflamatuar etkisi, kas iskelet sistemiyle bağışıklık sistemini olumlu yönde etkiler. Kemiklerde kalsiyumun bir araya gelmesine yardımcı olurken eklem iltihabını da önler. üç. Gözlerinize iyi gelir. İçeriğinde bulunan D H A maddesi retina tabakasının önemli bir yapısal bileşenidir. Bu madde sayesinde görme bozukluklarının önüne geçilir. Dolayısıyla omega üç bu özelliğiyle olası görme problemleri için koruyucu kalkan görevi görür. Özellikle bebeklerin sıfır iki yaş dönemlerinde omega üç takviyesi göz gelişimi açısından büyük bir önem taşır. dört. Cilt sağlığını korur. Cildin yağ dengesini sağlayan omega üç, onun en çok ihtiyacı olan nemi elde etmesine yardımcı olur. Hidrasyonunu dengelerken özellikle saç diplerindeki inflamasyonu önler. En önemli omega üç depolarından balık yağı, düzenli tüketiminde cildin pürüzsüz ve parlak görünmesine yardımcı olur. beş. Nörolojik rahatsızlıkları önlemeye yardımcı olur. iki bin on dört yılında Nöroloji, Nöroşirurji ve Psikiyatri dergisinde yayımlanan bir araştırma, her gün düşük dozda omega üç tüketen epilepsi hastalarının daha az nöbet geçirdiklerini ortaya koymuştur. Omega üç, sinir sistemi üzerindeki koruyucu etkilerini böylece kanıtlamıştır. altı. Kalp sağlığını korur. Omega üç yağ asidi kan basıncını düşürmeye yardım ederken trigliseritlerin azalmasını sağlar. İnsülin direncini azaltır ve iyi kolesterol olan H D L seviyesini yükseltir. Damar sertliği ve daralmasına neden olan plak oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Dolayısıyla kalbiniz sağlığını korur.
yedi. Depresyondan uzak kalmanıza yardımcı olur. Omega üç yağ asitleri arasında yer alan E P A, depresyonla savaşmada etken maddelerin başında gelir. E P A, şiddetli bir panik duygusu olarak tanımlanan anksiyeteye karşı vücudu korurken depresyon semptomlarını azaltır. Yani omega üç iyi hissettirir. Siz de omega üçün yüksek miktarda bulunduğu balık ve deniz ürünleri, keten tohumu, soya fasulyesi, kanola yağı, fındık, ceviz, kivi, semizotu, nohut, brokoli ve marulu günlük beslenmenize dahil edebilir, doktorunuzun önereceği dozlarda takviye alabilir ve böylece vücudunuza kocaman bir iyilik yapabilirsiniz.